Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi. Ramazan ayı ve Ramazan Bayramı geride kaldı. Bu haftadan itibaren Pazartesi, Salı, Cuma günleri Türkiye saatiyle yirmide karşınızda olacak Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı. Yeni yayın saatine hep birlikte uyum sağlayacağımızı ümit ediyorum. Bazen bazı şeyleri, monotonlukları gidermek için küçük değişiklikler yapmakta, hayatta, iş hayatında fayda var. Böyle bir değişiklikle Ramazan sonrası yeni yayın dönemimizi başlatmış olduk. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Hafta sonu da cumartesi günü Ekopolitik Kronos T V'de Doğan Ertuğrul'la birlikte Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan başlıkları enine boyuna daha geniş bir formatta analiz etmeye devam edeceğiz. Bayram tatilinde dolar hareketlendi. sekiz lira elli iki kuruşa kadar çıktı. Akabinde tabii Merkez Bankası, hazinedeki bizim çocuklar hepsi bayram tatiline gidince, mesaiye kimseyi bırakmayınca yabancılar da fırsattan istifade, dışarıda piyasalar açıktı. Dolarda ve Euro'da Türkiye'nin sinir uçlarını yokladılar. Dolar sekiz lira elli iki kuruşa, Euro on lira otuz kuruşun eşiğine kadar geldi. Bu eşiklerden dönüş oldu. Arka kapı satışları azaldığı için bayram tatilinde bu hamleleri gördük. yirmi dört ayar altının gramı beş yüz lira eşiğini aştı. Hedef artık beş yüz on beş lira. Gümüş de yükseliyor. Birazdan grafik altın ve dolarda anlık grafiği de geçeceğim. Ama bayramda tam olarak ne olduğunu biraz anlamaya çalışalım. Ee, hep şunu söylüyoruz. Türkiye'de örtülü bir dalgalı serbest kur rejimi olsa da örtülü kur rejimi, zımni bir sabit kur rejimi uygulanıyor. Aylık Merkez Bankası'nın koyduğu hedefler var. Geçen ay vadeli işlem ve opsiyon piyasasında Borsa İstanbul'da Nisan sonu kontratının sekiz lira yirmi kuruş için bir kontrat imzaladığını belirtmiştim. Mayıs ayı için de aynı Merkez Bankası'nın sekiz lira yirmi dokuz kuruş üzerinden bir kontrat imzaladığını biliyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası bu kontratlarda, bu opsiyon kontratlarında zarar etmemek için kuru örtülü bir şekilde baskı altında tutuyor. Hep soruyorsunuz, döviz rezervleri eksi altmış milyar dolara gelmişken yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuna cevap bulunamazken altmış, altmış milyar dolarlık Amerikan tahvilini Merkez Bankası harcamışken yetmedi. Geçen sene Temmuz'dan bu sene Şubat sonuna kadar, Mart ayı başına kadar yüz elli dokuz yüz altmış ton külçe altın satılmışken Merkez Bankası bu kadar mühimmat açısından kötü durumdayken, kötü vaziyetteyken bu dolarlar nasıl satılıyor diyorsunuz. E, emanet dövizleri satıyor. Çok basit.
Munzam karşılık olarak aldığı altınlar, dövizler var. Yine diğer tarafta swap mekanizmasından döviz T L takası şeklinde bankalardan aldığı, iki tarafın karşılıklı faiz üzerinden anlaştığı bir aylık, dört aylık, altı aylık swap anlaş-, mekanizma, anlaşmasıyla gelen dövizler var. Ve bunları Merkez Bankası bu kadar hataya rağmen, bu kadar iki bin on yedide ve Kasım iki bin on sekizde yenilenen o hazine ile Merkez Bankası arasında imzalanan ve Merkez Bankası kanununa ve anayasaya aykırı olan o protokol işletilmeye devam ediyor. Ve bu şekilde tatildeyken bu mekanizma ağır aksaktı, işlemedi ve bir anlamda aslında Merkez Bankası da piyasanın nereye gideceğini görmek istedi. İyi bir test oldu. Piyasada Merkez Bankası'nın elini biraz daha zayıf olan elini daha yakından e, müşahede etmiş oldu. sekiz elli iki önemli bir destek direnç noktası demiştim. Daha önceki programlarda da söylemiştim. Bakın anlık grafikte sekiz lira bugün e, bayram tatilinden sonraki ilk işlem gününde sekiz lira otuz bir kuruşla sekiz lira kırk yedi kuruş arasında işlem gördü dolar T L. Evet, sekiz kırk yediden tekrar satış geldi. sekiz kırk yedinin üzerine çıkamadı. Ama dikkat edin, sekiz otuz iki, sekiz otuz iki, sekiz lira otuz kuruş üzerinde tutunmaya çalışıyor. Burada sekiz otuz birin altına, sekiz otuzun altına indiğinde sekiz yirmi dokuz ve sekiz yirmi iki destekleri var. Buralara kadar inebilir. Hiç mesele değil. Dolar bayramda işaret ettiği o seviye herkes için bugünlerde, önümüzdeki günlerde test edilecek ve geride bırakılacak yeni seviye. Ben sekiz yirmi iki, sekiz on yedi hatta sekiz lira on üç kuruşa kadar gerilese bile doların bu seviyeden yukarıya çok hızlı çıkacağının tahminini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sekiz elli iki bayramda geçilen nokta sekiz elli sekiz dört Kasım iki bin yirmi ve gelmiş geçmiş en yüksek seviye dolar T L'de. Bu da sekiz elli sekiz geçildiğinde sekiz altmış beş sekiz yetmiş iki seviyeleri test edilecek ve artık bunlar hiç uzak değil. Yani Merkez Bankası on yedi Haziran'da para politikası kurulunu toplayacak. Bir faiz artışı ihtimali var mı? Yok. Tam aksine piyasa bu kadar tam kapanma, işte bugün artık kabineden çıkacak kararlarla tam kapanma sonrasında normalleşme adımlarının nasıl atılacağını kimse bilmiyor. İşin ilginci, bugün bu toplantı eğer on yedi Mayıs'ta bu tam kapanma dönemi bitiyorsa bunun Bakanlar Kurulu'nun ille pazartesi toplanması kanun mudur? Pazar günü niye toplanıp kamuoyuna bununla ilgili bilgiler verilmiyor ve buna göre esnafı, tüccarı, sanayicisi, vatandaşı, çalışanı, emeklisi, işsizi planını buna göre yapması Türkiye'nin zararına mı olurdu, menfaatine mi olurdu? Dün İçişleri Bakanlığı bir genelge yayımladı. Bu da sosyal medyada yöneltilen sorular üzerine yayımlandı ama buradaki genelgede hala tam kapanmanın tam nasıl e, normale dönüleceğine dair sorulara bu e, genelgede cevaplar yok. Anlaşılan o ki e, yine bu sokağa çıkma yasağı akşam on dokuz yerine yirmi bire çekilmiş olacak. yirmi bir ile sıfır beş arası yasak devam edecek. Ve yine esnaflarla ilgili lokantalar, kafeler, restoranlar, kahvehaneler, halı saha, bunlarla ilgili belirsizlik devam ediyor. Ve bu esnafın gerçekten canına tak etti. Bu insanlar nakit desteği alamadılar. KOSGEB kredilerine yönlendirilen esnafın da o kredilerin kriterlerini karşılaması mümkün değil. İşte bu ekonomi tarafındaki Covid on dokuzla mücadele esnasında alınan kararların reel sektöre ödettiği bedel, her gün yeni bir esnaf intihar haberi medyada yayınlanıyor. Yürek, yani gerçekten çok trajik hadiseler yaşanıyor ve Türkiye'de artık yoksulluk, işsizlik ve intiharlar, işsizliğe bağlı intiharlar acı bir sosyolojik gerçek haline dönüştü. Bunu görmemiz lazım. Bu açıdan doların birazdan Wells Fargo Bankası, dünya Amerika'nın en büyük ikinci, dünyanın ilk on bankasından biri olan Wells Fargo'nun bir değerlendirmesini paylaşacağım ama ona gelmeden önce dolar ve eurodaki bu seviyeler artık bu gerilemelerin bir alım fırsatı sunduğunu, dolarda artık sekiz otuz altında geçici bir e, kademeler oluşacağını ve burada büyüklerin özellikle alım yaptığını, hatta borsada yüksekten satıp bu seviyelerden alıp yabancıların işte bayram tatilinde yaptıkları gibi dolarda da yukarı yönlü hamlelere geçtiklerini görüyoruz. Euro'da on lira on iki kuruş on sıfır dokuz on yirmi yedi aralığında salındı. Euro'da aşağıda on sıfır dört on T L dip noktaları, yukarıda on yirmi dokuz on otuz iki seviyelerini işaret etti. Euro dolar bir yirmi iki üzerine çıkamıyor ama şimdi Amerika'dan gelen verilerin etkisiyle Amerikan ekonomisi toparlanmanın biraz daha zamana yayılacağı beklentisiyle Euro dolar, Euro dolar karşısında değer kazanıyor. Ancak Avrupa'da da bu kapanmanın ikinci çeyrekteki olumsuz etkileri Haziran ayından itibaren Euro'da değer kaybı olarak önümüze çıkacak. Yani bir yirmi iki üzeri Euro dolar paritesi de mümkün değil. Aşağıya yön, aşağı yönlü bir eğilim göreceğiz. Sterlin on bir lira yetmiş dokuz kuruşta, frank, İsviçre frankı dokuz lira yirmi sekiz kuruşta. Peki altın ne oldu? Altında çok ilginç şeyler oldu. Altın bin sekiz yüz on üçe kadar, bin sekiz yüz on üç dolara kadar onsu geriledi. Bayramdaki o dalgalanma esnasında bizde kapalıydı ama dışarıda açıktı piyasalar. Fakat bugün işte bizde de ve dünyada, bizde bayram sonrası diğer yurt dışında da ilk işlem gününde altının onsu an itibariyle şu anda bin sekiz yüz bakın altmış altı dolarda.
bin sekiz yüz elli dolar üzerinde neye işaret etmiştim daha önce? bin sekiz yüz altmış iki altmış beş dolara dikkat edin demiştim. Bakın buralarda yine satış gelebilir. Hiç önemli değil. Artık altın destek noktasını bin sekiz yüz otuzun üzerine taşıdı. Çok emin bir şekilde ilerliyor. Amerika'da enflasyon yüzde dört virgül yirmi oldu tüfe yıllık. Ona rağmen on yıllık Amerikan tahvilinin faizi yüzde bir altmış üç civarında şu anda. yüzde bir yetmiş beşi geçmeden altındaki bu ralli devam edecek. Hatta yüzde bir yetmiş beşi geçse bile altında geri e, kar satışları yeni alım fırsatı olarak değerlendirilecek. bin sekiz yüz yetmiş iki dolar. Bakın yukarıda bin sekiz yüz seksen doları takip edeceğiz. Artık bin sekiz yüz elli üzerinde bin dokuz yüz dolar, bin dokuz yüz dört doları artık şu anda gözüne kestirdi altın. Gramda kurdaki bu gerilemenin etkisiyle beş yüz liranın altına hafif gerilemiş gibi de olsa altının ons grafiği artık sahnede, pistte altın var, gümüş var ve pole pozisyon dediğimiz aslında lider olarak başladı bizdeki bayram tatili sonrasındaki o ilk işlem gününde altın şu anda kripto piyasalarda biliyorsunuz çok büyük Elon Musk kasırgası esiyor. Bitcoin kripto paraların şahı bir haftada yüzde otuza yakın değer kaybetti. kırk üç bin dolara kadar indi. Ethereum'da yüzde ondan fazla değer kaybı var. Altcoin'ler zaten yıkılıyor. Dolayısıyla kripto paralardaki satış dalgası devam edecek. O tepki alımları maalesef ivme kazandıracak alımlar değil. Dikkat edin. Dolayısıyla altın ve gümüş yolculuğuna, rekor yolculuğuna devam edecek. Gümüşte de bakın gram altında yirmi dört ayarda dört yüz doksan dört yüz doksan dört desteklerini takip ediyoruz. Yukarıda beş yüz bir, beş yüz dört, beş yüz on bir dirençlerini, beş yüz on bir lira dirençlerini takip edeceğiz. Gümüşte de yirmi sekiz dolar geçildi. Gümüş altının peşinden emin adımlarla yolculuğuna devam ediyor. yedi lira altmış kuruşa yaklaştı. yedi elli lira dokuz yüz doksan dokuz ayar gümüşte aşıldı. yedi altmış iki, yedi altmış beş, yedi yetmiş seviyeleri gümüşte işaretlendi. Bakın altının gramı ve ons arasındaki grafiğimiz var. Onu da paylaşalım ve ondan sonra verilerin bize işaret ettiği seviyelerde şu Wells Fargo'nun Türkiye'nin kur şoku dış borç riskini de sizlerle paylaşalım. Altının ons fiyatı artarken bakın bizde artık bayramda beş yüz lira eşiği test edildi. Artık yeni seviyeler beş yüz on, beş yüz on beş, beş yüz on dokuz T L. Artık beş yüz lira direnci, psikolojik eşiği geçilmiş oldu. Onsta da artık bin sekiz yüz elli üzerinde. Bakın şu grafik, her iki grafiğe baktığınızda altının önünün ne kadar parlak olduğunu, geleceğinin parlak olduğunu görüyoruz.
Sarı fırtına altın bitti demeden bitmez dedim aylardır. Yok efendim bin yedi yüz lira inecekmiş, şu anda bugünler için bile konuşuluyor. Altın tekrar üç yüz seksen liralara inecekmiş. E siz bunu aylardır söylüyorsunuz. Aylardır inmedi ama. Bu saatten sonra yatırımcı peki buradan alınır mı? Buradan iki ay, üç ay, dört ay vadeden öncesi için alınırken dikkat etmek lazım. Belki alınsa bile şöyle yapılabilir. Gümüşte bunu aylardır buradan anlatıyorum. Altında ve gümüşte gram fiyat olarak dipten alıp yükseldiği seviyelerde kar satışları geldiğinde satmak, makası denk getirebilirseniz, çok yüksek pozisyonda yakalanmazsanız bankanızda ya da Forex piyasanızda, ki Forex'te de işte gördünüz geçen hafta anlattım, yüzde on stopaj şoku var ki zarar edenlerden bile bunu almaya çalışıyor, alıyor Gelir İdaresi Maliye. Bunun ne kadar yanlış olduğunu geçen hafta aktardım. Umarım düzeltilir ama altında ve gümüşte bu fırsatlar önümüzdeki bu rekor yolculuğunda hep olacak. bin dokuz yüz dolar geçildiğinde, bin dokuz yüz dolar geçildiğinde bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz yetmiş eşiklerini test kritik. Buralar hızlı geçilirse bilin ki yaz aylarında iki bin yetmiş dört dolar rekoru, geçen yılki o rekor, tarihteki rekor test edilebilir. Ben üç bin dolar, dört bin dolar bunları telaffuz edenlere yorum yapmıyorum. Çünkü bu afaki değerlendirmelere gerek yok. Burada diğer tarafta Fed'in kararları, bu arada Fed'in iki bin yirmi ikinin ikinci yarısından önce faiz artırma ihtimali çok düşük. Dolayısıyla Amerika'da faiz artmadıkça, bu enflasyon böyle artarsa ki emtialar, bakır, tarım emtiaları rekor üstüne rekor kırıyor. Türkiye'de tarım üretici fiyatları bile yüzde yirminin üzerine çıktı. Dolayısıyla bu fiyatlar artarken hem altında, dövizde önemli fırsatlar olacak. Bakın Venez- bizim Wells Fargo'nun açıkladığı bir grafik, bir tablo var. Bu tablo bizim için göstergelerimiz kıpkırmızı. Hem de nasıl kıpkırmızı? Arjantin, Venezuela gibi diğer geliş, krizle boğuşan ülkeler bile bize göre daha iyi durumdalar. Yani bakar mısınız? Dış borç kırılganlığında evet Türkiye, Arjantin, Venezuela, Şili aynı durumda. Dış borç stoğunda yani Arjantin, Venezuela bize göre daha iyi durumda. Dış borcun milli geliri oranına değişimine baktığımızda Arjantin, Venezuela, Şili ile Türkiye aynı. Kısa vadeli borçta Türkiye, Arjantin, Venezuela. Bakın Şili ve Endonezya bile bizden daha iyi durumda. Yabancı para borç dış borcu oranına baktığımızda yabancı para borcunun e, Türkiye maalesef yine Arjantin, Venezuela ile birlikte anılıyor. Borç servisi dediğimiz bir anlamda borç çevirme kabiliyetini döviz hesabına oranına baktığımızda, bankalardaki mevduat oranına baktığımızda yine Türkiye Maalesef Arjantin, Venezuela, Şili, Endonezya ile aynı durum. Döviz rezervlerimiz açısından da yine kıpkırmızıyız. E şimdi bu tabloya baktığımızda öyle ülkeler var ki Vietnam, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Meksika, Hindistan, bunların hepsi bizden çok daha iyi durumda. Brezilya, Ukrayna, Güney Afrika, biz aynı, bunların hepsi gelişmekte olan ülkeler. Dünyanın en önemli bankası diyor ki Türkiye bütün bu yirmi beş gelişmekte olan ülke içerisinde en kötü durumda, yakın vadede dış borç krizi gelseydi diyor, kırmızı olarak nitelendirilen ülkeler arasında daha muhtemel olmasını beklerdik bu kur şokunun. Yeşil ülkelerde kriz ihtimali oldukça düşük. Türkiye, dikkat edin, hiçbir kategoride yeşil değil. doksan yedi ve doksan sekiz krizlerinde olduğu gibi gelişmekte olan dünyada bir dış borç krizi olursa bu gelişen piyasaları da etkiler. Şu anda en savunmasız görünen yirmi beş ülke arasında Arjantin, Şili, Endonezya, Türkiye ve Venezuela en kırılgan beş ekonomi. Türkiye son birkaç yılda çok sayıda büyük para birimi devalüasyonuna maruz kaldı diyor. Wells Fargo'nun bu uyarıları da gösteriyor ki Türkiye bu döviz rezervlerinin eksiye inmesi ve yüksek dış borcu yüzde elli altı elli yedi döviz borcu var dış borcunun içerisinde, toplam borcunun içerisinde. Kamu borcunda da tablo farklı değil, özel sektör borcunda da tablo farklı değil. Dolayısıyla bu uyarı, bu kırmızı tablo önümüzdeki günlerde dövizde yeni şoklara da hazır olmamız gerektiğini bize söylüyor. Diğer tarafta B T C Türk'ten sızan bilgiler var. Bunu Dark Web'de, Dark Net'te bu bilgiler artık beş yüz on binden fazla üyenin, kullanıcının bilgilerini sızdı, ortaya çıktı. Bununla ilgili Mert Susur bunun verilerini, ekran görüntülerini paylaştı. B T C Türk'ten yapılan açıklamalar yeterli değil. Siz siz olun. Burada kullanıcıysanız hem savcılıklara, illerde, ilçelerde savcılıklara suç duyurusunda bulunun. Kişisel verilerin korunmasından sorumlu kurula, kişisel verilerin korunması kuruluna da bu anlamda dilekçeyle başvurun ki bilgileriniz, isminiz, soy isminiz, e-posta adresiniz ve telefonlarınız farklı maksatlarla kullanılmasın. Elon Musk'ın rüzgarı devam ediyor. Dogecoin'in yaptığı kurucusunun çok sert bir mesajı vardı. Elon Musk kendini beğenmiş bir dolandırıcıdır ve her zaman öyle kalacaktır diyor ama kripto savaşları, kripto para savaşları devam edecek. Tesla elindeki bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin'in bir kısmını sattığı söyleniyor ki bunun önümüzdeki aylarda satarsa piyasa değeri bir trilyon yüz milyar dolardan sekiz yüz milyar dolara inen Bitcoin'in daha da düşmesi an meselesi. Dolayısıyla kripto paralarda lütfen dikkat. Dolar, euro, altın kritik bir dönemde yeni bir dönem açıldı ve Türkiye bu konuda en kırılgan ekonomilerden biri, gelişen ekonomilerden. Amerika'ya bu doların değer kazandığı ve risklerin arttığı bir dönemde Amerikan tahvillerine yönelme olduğunda dolar daha da yükselecek, dolar endeksi. Dolayısıyla bugünkü seviyeleri arıyor olabiliriz. Programın sonunda verdiğiniz destek için Hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen alttaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Çarşamba günü yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.